Ne oluyor?
B.
Dur bakayım onu ben. Bıçak atayım, bıçak atayım. Bıçak atacağım, bıçak atacağım, dur.
Vur bakayım.
Lan lan. Bıçak attım. <laughs> Guys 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 wait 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 wait. I will knife him.
One enemy remaining.
Guys, let me ace, let me ace.
One enemy remaining.
Let me ace. Attım ki, attım ki, attım ki, attım ki, attım ki, attım ki. Sakin Polat. Sakin ol. Attım. Atarız. Let's go, let's go. Şimdi ben Atagame üzerinden Polat yüz koduyla V P alacağım. Hemen sepete ekliyorum. Kupon ekle kısmına Polat yüz yazıyorum. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz kırk iki T L'ye düştü. yedi yüz elli lira ve üzeri alışverişlerinizde Polat yüz kodunu kullanmayı kesinlikle unutmayın. Alışverişi tamamla diyorum. Bu arada sitede de düzenli çekilişler yapmaya çalışıyoruz. Katılmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi kodumuz hemen geldi. Hemen kodu alıp oyuna geçelim. Ben kodumu kullanıyorum ve V P'm geldi gördüğünüz gibi. Yaklaşık iki dakika içerisinde her şeyi halletmiş olduk. Hemen şimdi set alıp oyuna geçelim. Oha, ses çok güzel.
Vandal ve yumruk mu?
Oha, duvara ne oluyor? <laughs> Duvara no kalp olarak çıkıyor lan yumruk. Kalp gibi görünüyor baksana.
Evet evet kalp gibi görünüyor uzaktan.
Bir de pikleyelim. Oo, Vandal vurduruyor. Öldü lan. Ya beni vurdu yanlışlıkla. Skopu güzelmiş ha. Aha.
Aa, bir canı var.
Ne yapıyor oğlum bu Phoenix?
One enemy remaining.
Hop. Hop. Pikle.
Vur oğlum. Vur oğlum.
Oy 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 oy.
Got him.
Gelme gelme gelme.
One enemy.
I know exactly
Go, go. My ult's ready. Shock it.
Oo, neler yapıyorsun? Başlık başlık neler
Ace ace. Kanka ben vurayım. Kanka ben vurabilirim. Ya.
Go, go, go.
Bir tane daha. Tak.
I'm out of here. Shocking.
Hop. Sandı ki.
Spike down A.
Oy, sandıymış ama.
Neler diyorsun?
One enemy remaining.
Oy.
Try again. Joke's over.
Burada lan.
Destabilizing.
Oy. Kaçmam lazım. Evet. Geri kayıp onu vururum. Aa, duvarda öldüm.
Enemy kill.
One enemy remaining.
Birim son A'ya lurk attı. Bak nasıl geliyor, bak nasıl geliyor. Ba maymuna bak. Aa. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyorsun oğlum? Gözünü seveyim. Çözdüm ben bu spike'ı. Oo. Aa, spike kurduğu yere bak. Kaldırsana abi, kaldırsana. Kalkmadı.
Allah saate gelmişken beni de bir kurtarırsınız ya.
Abi. Kurtaramıyorum, mermi bitti. Abi mermi bitti, özür dilerim.
Guys, can I get ace? Can I get ace guys?
Ama sen ace atarken ben
One enemy remaining.
Atacağım atacağım dur. Ah hayır. Bıçak atacağım. Attım. Onu da vurdum.
Ona da Hadi bakayım iyisin.
Vuramadım. Tamam iyi, sıkıntı yok. Attı ultiye bak, attı ultiye bak, vuruşa bak. Oo, long'tan geliyor.
One enemy
Oğlum bu Vandal harbi iyi ya bu arada.
Vurduruyor mu?
Aa! Gel lan buraya Phoenix. Oy. Chamber'ın trap var ya, çok işe yaradı ha. İkisini birden vurmuş lan. Yerine ultisiyle vurdu.
Spike down A. One enemy remaining.
Ulti. Ulti. Aldım, aldım, aldım. Vurdum. Oh!
Oo.
Nasıl vurdum oğlum? Hop, kardeş. B main'de üç kişi. Ace var mı? Yok. Ace'imi çaldı.
Down B.
Hileli
Ya orada ya.
One enemy remaining.
Bak şimdi maymunluk yapacağım bize.
Evet. Mid var ya mid. Mid böyle.
Nasıl öyle abi?
Hepsi.
Ben ultiyle ace atsam olur mu? Şöyle ortaya karışık ace atsam peki?
One enemy remaining.
Ben de bıçak atacağım.
Last player standing.
Nasıl işlemedi onu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey sorabilir miyim? Bir dakika, bir dakika. Bu adam nasıl bıçak yemedi? Nasıl vurdum onu? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş koş koş. Kuruyor kuruyor. Kuranı vurmam lazım.
Spike planted. One enemy remaining.
Silahın niye animasyonu kapalı? Arkadaşlar videoyu böldüğüm için özür dilerim ama size en ucuz ve en güvenilir V P alabileceğiniz siteyi yani Atagame'i tanıtacağım. V P fiyatları tüm sitelere göre aşırı ucuz. Benim linkim ile kayıt olduktan sonra Polat elli kodunu kullanıp daha da ucuza V P satın alabilirsiniz. Atagame'e sponsorlukları için teşekkürler. Hadi videoya geçelim. bir.
Bu evet.
iki. Amin bemin. Bemin. Ne oluyor?
Spike down B.
Party's over. My ult's ready.
One enemy
Ne yapıyor oğlum, kullan açtım. Ben onları yemem ama.
A.
Ben onu ultiyle öldüreceğim ya. Öldüremedim ama öldürdüm bence.
Buradalar. Deli gibi buradalar.
Ulti atayım, canım fullensin ya, dur bakayım. Ama bu ne yapıyor? Ben bunu nasıl vurayım? Check atmaya çalışacağım. Guys guys guys, wait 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 wait. I will knife him.
One enemy remaining.
Tak. Tak.
Spike down B. One
Phoenix site'dadır.
One enemy remaining.
Öldü. Dur bakayım onu ben. Bıçak atayım, bıçak atayım. Bıçak atacağım, bıçak atacağım. Dur.
Vur bakayım.
Lan lan. Bıçak attım. <laughs> Ben bu mouse alıp fırlatıyorum. Bak tak.
Enemy spotted mid.
Ona fena one tap atacağım. Bence sayarız.
Ace.
Koş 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 koş.
You will get lost. Go, go, go.
Kayamadım, kayamadım.
A.
Bıçak atarım ki ben sana. Elim havada böyle bir tane koyacaktım ya.
C.
Beni duyduğu an kaçmaya başladım. Guys, can I get ace?
Burada da var.
Guys, let me ace, let me ace.
One enemy
Let me ace.
Nah, bro.
Attım ki, attım ki, attım ki, attım ki, attım ki, attım ki. Sakin Polat. Sakin ol. Attım. Let's go, let's go. T P atıp var ya, öyle bir hareket yapacağım ki size. Bence bunu sayarız artık.
Down A.
Bir dakika. Adam.
One enemy remaining.
Oğlum çok iyi flash attı onun bu arada. Nice flash onun.
Spike planted. One enemy remaining.
You will not kill my allies.
Aldık ama.
One enemy remaining.
Zar zor vuruyoruz herkese valla.